Merhaba değil de. Hello. Aşkı Kuşku hocanız geldi. Merhaba güneşlerim, nasılsınız? Eminim ki bomba gibisiniz. Çünkü benim güneşlerim ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ve hedefleri uğruna gerçekten çok fedakarlık yaparak hedeflerine ulaşıyorlar biliyorum. Şimdi ikinci videomuza başlıyoruz. T Y T dokuzuncu sınıf konusu kimya bilimi ikinci video. Neyden bahsedeceğiz? Kimya disiplinlerinden bahsedeceğiz. Yani kimyanın alt bilim dallarından bahsedeceğiz. Bugün yine bir aşk kuşkuluğum üstümde. Görüyorsunuz. Gözlerimin altında taşlarım falan da var. Çünkü gerçek aşk kuşkuluk bunu gerektiriyor. <laughs> Evet, bir pozumuzu da verelim. Öncelikle kimya nedir? Bundan bahsedelim. Kimya madde demek. Maddenin yapısını, maddenin özelliklerini ve maddenin diğer maddelerle olan ilişkisini inceleyen bilim dalına kimya diyoruz. Ve madde nedir? Madde açacak olursak maddenin dört tane ortak özelliği vardı. Kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapısıyla burayı geçiyoruz. Hemen kimyanın disiplinleri, yani kimyanın alt bilim dallarına geçiyoruz. Birincisine biyokimya. Biyokimya deyince aklımıza ne gelecek? Biyoloji ve kimya gelecek yani, değil mi? Biyoloji, canlılar gelecek. Ne demişiz? Canlıların yapısındaki kimyasal maddeleri, tepkimelerini ve etkileşimlerini inceler. Yani canlıların yapısı dediği zaman şöyle bir şey de gelebilir aklımıza. İlaçların ve aşıların insan vücudundaki etkileri gelebilir. D N A'nın yapısı gelebilir. Enzimler ve hormonlar gelebilir. Veya bitkilerde kullanılan gübrelerin etkileri de yine biyokimyanın uğraş alanına girer diyebiliriz. Evet, ikincisine analitik kimya. Adı üstünde analitik, analiz ediyor değil mi? Ee, belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerin niteliğinin ve niceliğinin belirlenmesiyle uğraşır, analiz eder. Buna ne örnek verebiliriz? Kan ve idrardaki üre, şeker tayini, yiyeceklerin besin değeri, bir cevherdeki elementlerin miktarlarının tayini. Bunların hepsi analitik kimyaya girebilir. Analiz diyorsa, işin içinde analiz varsa zaten analitik kimyaya hemen hop yapıştırıyorsunuz. Tamam mı? Oldu mu? Evet. <laughs> Devam edin. Bu ne ya? Böyle şapkayı da takmışım, bir havalara girmişim falan.
İyi ki bir video çekeceğim ha. Şamar olanına <laughs> döndüm. İnan ama ne dua ettim ben her gece yine bak. İnanıyorum. Gerçekten hem size hem kendime inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Biz istediğimiz zaman her şeyi başarırız. Dünyayı biz nasıl düşünüyorsak dünya bize öyle gelir. Ne alaka şimdi bir gaza geldim. Hayırdır ya. Neyse. üç. Organik kimya, organik bileşiklerden bahsedeceğiz. Organik bileşikler neydi? Karbon ve hidrojenin bir arada bulunduğu, kükürt, azot gibi, aynı zamanda oksijen gibi elementlerin de olduğu bileşikler genellikle organik bileşikler. Ama karbon ve hidrojen bir arada bulunuyor ve karbon temelli bileşikler diyebiliriz. Organik bileşiklerin yapısını, özelliklerini, tepkimelerini ve elde edilme yollarını araştıran kimya disiplinidir. Kimyanın alt bilim dalıdır deriz. Bunu örnek olarak ne verebiliriz? Gıdalar, giydiğimiz elbiseler, ilaçlar, değil mi? Bunların hepsi organik bileşik olduğu için organik kimyanın uğraş alanına giriyor. Evet, geldik dört anorganik kimya. Ne demek anorganik kimya? Organik olmayan, İngilizce'de un var ya, an eki ya da inorganik. Aynı şey, organik değil yani bunlar. Organik olmayan kimya genellikle karbon içermeyen bileşiklerin. Ya bu ne demek? Aslında karbon ve hidrojeni bir arada bulundurmayan ya da genellikle tuz. Ay, ö'nün noktalamasını unutmuşuz şurada. Heh. Anorganik bileşikler kimler? Tuzlar, asitler, bazlar genellikle anorganiktir. Genellikle karbon içermeyen bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve kimyasal davranışını inceler. Bunu örnekle verebiliriz. Asitler, bazlar, tuzlar, mineraller, metaller, ametaller, yarı metaller, yani elementler deyince aklımıza anorganik kimya gelecek. Evet, sonra kim geldi? Sırada fiziko kimya. Fiziko kimya adı üstünde fizik ve kimya. Bu arada yüzüklerimi unutmuşum. Ay aşkı kuşkuluğuma zeval gelmesin. <laughs> Ay aşkı kuşkuluğuma zeval gelmesin. Yüzüksüz olmaz. Fiziko kimya, kimyasal sistemlerde... <laughs> No. Abi yüzükler de fırlıyor. Böyle ders anlatılmıyor ya. Bunu böyle yapalım. <gasps> Yüzük çıkmıyor. Ha. Böyle de fırlar. Abicim nasıl takacağız bunu? Evet, fiziko-kimya, kimyasal sistemlerde fiziksel özellikleri, enerji iç dönüşümlerini, maddedeki davranışını inceleyen kimya disiplinidir. Fiziko-kimya deyince aklımıza ne gelecek biliyor musunuz? Enerji gelecek, sistemler gelecek. Yani Enerji dönüşümleri, iş dönüşümleri diyebiliriz veya termodinamik veya reaksiyon hızı. Yani aslında bir nevi on birinci sınıf konuları. Bunlar fiziko-kimya konuları oluyor. Termodinamik ve reaksiyon hızı yine fiziko-kimyaya girer diyebiliriz. Geldik polimer kimyasına. Polimer dendiği, polimer dendiği anda aklınıza plastik gelecek. Plastik kaplar. Ne dedik? Çok sayıda molekülün kimyasal bağlarla birbirine bağlanması sonucu oluşturduğu yüksek molekül ağırlıklı bileşiklere polimer denir. Birçok monomer bir araya geliyor ve polimerleri oluşturuyor. Burada polimerlerin üretimini, geliştirilmesini ve reaksiyonlarıyla ilgilenen alt disiplindir, alt kimyanın bilim dalıdır diyebiliriz. Örnek olarak plastikler, direkt yapıştır, acıma plastikler. Aynı zamanda kumaşlar. Kumaşların da birçoğu mesela polyester kumaş dediğimiz polimerdir yani. Aynı şekilde kaplamalar, P V C kaplama bu nedir? Polimerdir. Yine polimer kimyasına girer. Geldik yedi endüstriyel kimyaya. Sanayide kullanılan kimyasal maddelerin üretim süreciyle ilgilenir. Üretim dedikleri anda aklınıza endüstriyel kimya gelecek. Endüstri. Değil mi? Peki örnek olarak ne verebiliriz? Boyalar, enerji kaynakları, yapı malzemeleri. Mesela yapı malzemelerine geliyor? Çimento, alçı, kireç. Bunların hepsi endüstriyel kimyanın uğraş alanıdır diyebiliriz. Peki başka ne var? Petrokimya var, elektrokimya var, termokimya var. Hani alt bilim olarak. Ee, nükleer kimya ve çevre kimyası var diyebiliriz. Bunlar kimyanın alt disiplinleri oluyor. Bu şekilde örneklerle de çoğalttık. Disiplinler bu kadar. Bir de neyden bahsedeceğiz? Kimyanın uğraş alanlarından bahsedeceğiz. Evet, devam edecek olursak kimyanın başlıca uğraş alanlarından bahsedersek ilaç diyebiliriz. Vücudun işleyişini değiştiren, hastalıkları iyileştirmek için kullanılan kimyasallara ilaç deriz. Örnek olarak vitaminler, ağrı kesiciler, kas gevşeticiler, uyuşturan <laughs> ilaçlar diyebiliriz. Mesela burada yani verdiğim örnekleri eminim hepimiz hayatımızda bir kere kullanmışızdır. Geç burayı. <laughs> Saçmalama Ayten. Tarım kimyasalları tarımsal ürünlerin verimliliğini arttırmak için, çevreye daha az zararlı gübre üretimi yapmak için, yabani otların ve böceklerin ölmesi için gerekli kimyasalların üretimini sağlayan uğraş alanıdır diyebiliriz. Petrokimya, petrol, doğalgaz, asfalttan türetilen maddelerin kimyasal tepkimelerini inceler diyebiliriz kısaca. Arıtma. Burada arıtma işinde aslında çevre kimyası ve su kimyası da giriyor olayın içine. Ne diyoruz? Atık su ve gazların kirleticilerinden temizlenmesi işlemlerinin tümüdür. Evet. Başka ne diyebiliriz? Boya, tekstil uğraşı. Tekstil endüstrisinde tekstil, Tekstil kimyasında kullanılan boyaları formüle edip satışını yapma, tekstil boyama, iplik boyama ve boyahanelerde sorumlu müdürlük çalışmaları yapmaktadır kimyacılar. Bu uğraş alanlarında diyebiliriz. Kimya ile ilgili bazı meslekler var. Kimya mühendisliği, kimya öğretmenliği, metalürji mühendisliği gibi. Bunları tek tek açıklama gereği duymuyorum. Zaten hepimizin bildiği şeyler. Yani bu kısım bu kadar. Şimdi saf madde olan element ve bileşiği inceleyeceğiz birazdan. Evet, maddenin tanımını yapmıştık. Maddenin ortak özelliklerini söylemiştik. Kimyanın uğraş alanlarından, alt disiplininden, alt disiplinlerinden bahsetmiştik. Peki neden bahsetmedik? Madde kaça ayrılıyor? Peki bunlar neler? Bundan bahsetmedik. Madde gördüğünüz gibi ikiye ayrılıyor. Saf madde ve saf olmayan madde. Peki saf madde nedir? Eğer tek cins, tek tür tanecik içeriyorsa biz buna saf madde diyoruz. Tek tür tanecik içeriyorsa saf, saf madde diyoruz. Peki saf olmayan madde ne? Tek tür tanecik içermiyor o zaman. Yani bu kadar basit bro. Tek tür tanecik içermeyen, farklı tür tanecik içeren.
Okuttu mu bro?
Farklı tür tanecik içeren. Ama hocam biz mesela şey yapalım, spoiler alalım. Burada element demişiz, burada bileşik demişiz. E bileşiklerde aynı tür tanecik yok, farklı atomlar da var derseniz burada hemen araya bir size bir şarkı söyleyip dersi kaynatacağım. <laughs> Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim vallahi çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Deyip dersi kaynatırmışım, videoyu böyle şarkı söyleyip bitirirmişim falan filan. Yok tabii ki de bir şey yapmayacağız. Evet, burada araya bir şarkı <laughs> söylediğimize göre, araya bir şarkı sokuşturduğumuza göre devam edelim. Şimdi burada farklı tür tanecikler var, burada tek tür tanecik var. Aslında saf maddeye kim geliyor? Element ve bileşik geliyor. Şimdi bunu incelerken şöyle inceleyeceğiz. Elementlere bakacağız, bir de bileşiklere bakacağız, bir de karışımlara bakacağız. Şimdi güzel güneşim, canım öğrencim, elemente baktığımızda elementler tek tür atomlar içeriyor. Yani aynı cins ya da aynı cins atom içerir. Hatta molekül elementse aynı cins molekül içerir. Bileşiğe baktığımızda ise aynı cins atom olmayabilir ki genelde olmuyor ama aynı cins molekül. Yani farklı cins atom diyelim.
Fakat gene aynı cins molekül içerir diyoruz. Şimdi ben burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir maddenin saf madde olması için bir tane aynı cins olması kurtarıyor. Yani şuradaki farklı olması çok önemli. Bir tane aynı cins molekül var mı? Var abi, aynı cins işte ya. Kurtarmıyor mu ya? Diyoruz ya, kurtarıyor arkadaşlar. Yani aynı cins molekül içermesi onun saf olmasını sağlıyor. Peki karışıma gelsek, tuzlu su, hem tuz hem su var. Yani dört farklı atom var. Tuz, N A C L, sodyum klorür, su, H iki O. Dört farklı atom var. Yani farklı cins atom var. E abicim farklı cins molekül de var. Ay bu nasıl molekül <laughs> oldu? Bu ne birader? Şimdi farklı cins. Bakar mısın? Farklı farklı. Bir tane aynı kelimesini aradım ama bulamadım. Bu saf değil diyoruz. Ve bu ünitemizde sadece saf maddeleri inceliyoruz. Birincisinde element. Kendine özgü fiziksel ve kimyasal özellikleri olan aynı tür atomlardan oluşmuş maddenin en basit birimine element diyoruz. Özelliklerine bakacak olursak saf maddeler, yani arı maddeler. Arı demek saf demek. Tek tür atom içerirler, burada yazmıştık. Fiziksel ya da kimyasal yollarla daha basit maddelere dönüştürülemezler. Dönüştüremiyoruz. Elementi daha basit maddeye, daha basit bileşenlerine fiziksel yöntemle de kimyasal yöntemle de ayıramıyoruz. Sorularda bu çok önemli. Bunu bilmek çok önemli. Çünkü mesela elementin ve bileşiğin ortak özelliklerini soruyor. Genellikle bu cümle hep bir geliyor yani. Semboller ile gösterilirler. Semboller elementlerin Latince isimlerinin baş harflerinden oluşuyor ve evrensel semboller. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin magnezyum her yerde M G ile gösterilir. İşte efendime söyleyeyim demir her yerde F E diye gösterilir. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Mesela demirin Latincesi ferrium. F E. Normalde bize demir ya D E bekliyoruz değil mi? No. No. Hayır. Yani demir ferrium olduğu için Latince'de e, evrensel dili de yine Latince'dir zaten, kimyanın ya da bilimin evrensel dili diyebiliriz. Ferrium olduğu için demirin sembolü büyük F ile küçük E'dir arkadaşlar. Ee, ve elementlerin belirli erime noktası, kaynama noktası ve yoğunlukları vardır diyoruz. Şimdi bazı elementleri verdim. M G burada ne olacak? Herkes bunu çok iyi biliyor. Magnezyum.
Yani kimyayı hiç bilmeyen birisi bile M G'nin magnezyum olduğunu biliyor. Çok enteresan, sihirli bir element. Herkes biliyor yani. Hiç kimya böyle görmemiş insanlar bile magnezyum diyor hemen. Çok böyle akılda kalıcı sanırım. Na natrium Latincesi. O yüzden sodyum. Ben bunu kodlarken şöyle <laughs> kodluyorum. Ne alaka? Yani Na ile sodyum hiç benzemiyor ya. Ne alaka sodyum? Akılda kalıyor. Ne alaka ne ya? <laughs> Of, benim kodlamalarım bazen çok saçma olabiliyor. Baştan uyarayım, sonra demedi demeyin, tamam mı? Evet, H E helyum. Büyük N ise azot, nitrojenden geliyor. Evet. Şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Elementler atomik elementler, diatomik elementler, poliatomik elementler olmak üzere böyle atom sayılarına göre sınıflandırmalara girebiliyor. Ee, mesela burada neon soygaz atomik element. Ne demek atomik? Tek atomlu. Doğada tek atomlu halde bulunuyor. Metaller ve soygazlar doğada tek atomlu bulunur genellikle. Aslında metaller için hani tek atomlu bulunur demek aslında yanlış oluyor. Çünkü bileşikleri halinde bulunuyor doğada. Ama metalleri atomik olarak alıyoruz. Element olarak alırsak. Burada azotu gördüğünüz gibi N iki şeklinde almışız. Diatomik. Ya da şöyle demek istiyorum, moleküler element. Çünkü elementleri atomik element ve moleküler element olarak ayırıyoruz. Yani böyle çok atomlu oldukları zaman moleküler diyoruz. E ben buna şöyle söylüyorum. Şimdi neon burada cesur bir element. Tek başına <laughs> gezebiliyor doğada. Tek, tek başına takılıyor yani. Hiç böyle kimseden korkmuyor. Ama azot ikili halde geziyor. Yani korkuyor, tek başına takılamıyor.
İki deli kurşun gibiyiz alem.
Evet, geldik kükürte. Kükürt bayağı sekizli falan geziyor. Bu da moleküler ya da poliatomik diyebiliriz. Poli çok demek. Moleküler ya da poliatomik diyebiliriz. Bu bayağı çete şeklinde dolaşıyor. Yani böyle kabadayılar olur ya, böyle gezerler çete. Aa, şşş, birader, şşş, kime baktın? Kimsin sen? Hey, sen kimsin? Falan yaparlar ya işte. O kükürt sekizli geziyor abi. Tek başına çık. Erkeksen tek gel lan. Erkeksen tek gel ulan. Diyesim geldi şu an kükürte. Ne yaşıyorum ben, ders anlatıyorum şu an. Neyse, bütün, bütün, bütün karakterimi ortaya döktüm şu an bir videoda. Yazıklar olsun. İnsan birazcık, birazcık gizemli olur yani. Neyse, geldik bileşiğe. Yalnız o kadar konuşup konuşup bir anda derse dönüyorum ya, çok komik yani.
Sanki o espri ben yapmadım. Evet arkadaşlar, bileşik. Bir anda bir ciddiyet falan. Evet, bileşik farklı tür element atomlarının birbirine kimyasal bağlarla bağlanması sonucu oluşan saf maddelere denir ya da arı maddelere. Bileşiklerin özellikleri yine tek tür tanecik içeriyor ama tek tür tanecik birazcık katakulleli yani. Nasıl? Farklı tür atom var evet ama tek tür molekül içeriyorlar. Su. Su molekülü, su bileşiği. Evet, farklı atomlar var. Hidrojen ve oksijen ama e, tek tür molekül içeriyor. Hepsi H iki O molekülü, hepsi su molekülü yani. Evet, saf maddelerdir. Belirli erime noktası, kaynama noktası ve yoğunlukları vardır. Kendilerine oluşan elementlerin özelliklerini göstermezler. Mesela su. Gene suya örnek verdik. Bu arada çok susadım ya. Neyse, içerim bu video bitsin. Mesela su. Yanıcı hidrojen gazıyla yakıcı oksijen gazından oluşuyor ve ortaya söndürücü olan su çıkıyor. Yani ne oldu? Onu oluşturan elementlerin özelliklerinden bambaşka bir özellik oluştu yani. Formüllerle gösterilirler. H iki O bir formül, N A C L bir formül gibi. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırırlar. Yani elektroliz dediğimiz yöntemle bir bileşeni elementlerine ayrıştırabiliyoruz. Metal ametal e, bileşimlerinden iyonik bileşik oluşuyor. Yani kimyasal bağ oluşturuyorlar metalle metal arasında iyonik bileşik oluşuyor. Ametalle ametal kendi arasında kimyasal bağ oluşturduğunda ise kovalent bileşik oluşuyor ya da iyonik bağlı bileşik, kovalent bağlı bileşik de diyebiliriz. Evet, bize verilen bileşiklere bakalım. H iki O su, H C L tuz ruhu olarak şu an dokuzuncu sınıfta bilmeniz yeterli. Kalsiyum oksit C O. Ne diyoruz? Sönme, sön, sönmemiş kireç. C O H iki hidrojen gelmiş, yani su katılmış buna, sönmüş. Sönmüş kireç. Evet. H N O üç nitrik asit halk arasında kezzap olarak bilinir. C H üç C O H sirke asidi veya sirke ruhu. Burada A'larımız şöyleydi, evet. N H üç amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. N A C L yemek tuzu, sofra tuzu. Sodyum klorür. Evet, elementler ve bileşikleri de bu şekilde bu kadar bilmen yeterli diye düşünüyorum güzel güneşim. Burada genellikle böyle ortak özellikleri, işte hangisi elementtir, hangisi bileşiktir, X, Y verilir, özellikleri X bileşik midir, element midir falan gibi aralarındaki farkı bilmen istenir. Ve bu konuyu da bu kadar bilmen senin için yeterli.
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi sor.